Allahu Teala Hazretleri buyuruyor ki İnni le ehimmu bi ehlil ardı azaben. Ben yeryüzündeki ahaliye, insanoğluna yaptıkları kusurlardan dolayı azap etmeye davranıyorum, himmet ediyorum, yani öyle bir şeyi düşünüyorum. Fe izâ nazartu ilâ ummâri biyûti, benim mescitlerimin müdavimlerini, onları imar eden, manevi bakımdan imar eden abidleri, ibadet ehli, halis muhlis Müslümanları gördüğüm zaman vel mütehabbine fiyye, benim için birbirleriyle samimi dostluk kuran müminleri o sıcak böyle kardeşlik duygusu içinde gördüğüm zaman vel müstağfirine bil eshar, gecenin sonlarında, seher vakitlerinde herkes uykudayken uykusunu bölüp kalkıp abdest alıp da aman ya Rabbi deyip gözyaşı döküp tevbe ve istiğfar edenleri gördüğüm zaman saraftu azabi anhum, o düşündüğüm azabı onlardan kaldırıyorum. Yani onlara azap etmiyorum. Etmeyi düşündüğüm halde bu iyi insanları görünce vazgeçiyorum buyuruyor. Demek ki aslında sevgili dinleyiciler, hani gericilik diyorlar, efendim bilmem, efendim Müslümanları bazı şekillerde efendim kötü göstermeye çalışıyorlar, karalıyorlar, aleyhinde yazıyorlar, çiziyorlar ama işin aslında yani dünyada insanların azap görmemesi, efendim huzur içinde yaşamasının manevi sebebi o mescitlerdeki mübarek ibadet eden insanlar, o samimi birbirlerini seven Müslümanlar, o geceleri kalkıp da seccadesinde gözyaşı döküp tesbih çekip Allah diyen aşık-ı sadıklar. Yani onların yüzü suyu hürmetine sağlık ve afiyet içinde insanlar yaşıyor da gene de dindarlara kızıyorlar, dine kızıyorlar, efendim çeşitli ileri geri sözler söyleyenler olabiliyor. Şimdi bu hadisi şerife, ikinci hadisi şerife çok dikkatle bir daha eğilelim. Allah-u Teala Hazretleri azap edecekken azabını kaldırıyor, yapmıyor. Azap edecekken azap etmiyor, kullarını bağışlıyor. Kimler hürmetine? Ummari biyuti, benim evlerimi imar eden insanlar hürmetine diyor Allah-u Teala Hazretleri. Biyuti dediği, yani benim evlerim dediği Allah'ın nereleridir? Mescitlerdir. Mescitler Allah'ın evleridir. Ne güzel. Yani biz mescide gittiğimiz zaman sevgili dinleyiciler, ne güzel bir şey oluyor. Ne yapmış oluyoruz? Allahu Teala Hazretlerini evinde ziyaret etmiş oluyoruz. Ne kadar hoş bir şey. Hani insan sevdiği yüksek bir şahsiyetin konağının kapısına gitse, sarayına gitse, efendim kapıdan kabul olsa, huzura alınsa ne kadar memnun olur. Biz de Allahu Teala Hazretlerini elhamdülillah istediğimiz zaman ve en aşağı günde 5 defa ezanlar okunup da bir de bize davet oluyor. Hayya alel salah, hayya alel felah diye Minarelerden, müezzinlerle, hoparlörlerle Allah-u Teala Hazretleri bizi evine kendisi davet ediyor. Ne kadar büyük bir şeref. O davet kaçırılır mı? Allah kullarını evine davet ediyor. Gelin bakalım benim evime diye kapılarını açıyor ve Allah-u Teala Hazretlerinin evleri ne kadar güzel ki kapılarında bekçiler yok, efendim engellemeler yok, hüviyet kontrolleri yok, efendim aramalar, taramalar yok, protokol yok. İnsan samimi olarak Allah-u Teala Hazretlerinin evine gidiyor ve orada efendim canı gönülden Allah-u Teala Hazretlerine, Rabbine ibadet ediyor. Bu ibadet eden demiyor da hadis-i şerifte ummar diyor. Yani imar eden kişiler, mescitleri imar eden kişiler demiş oluyor. Buradan anlıyoruz ki mescitlerin mamur olması, imarlı olması, şen olması efendim neden dolayıdır? İçinde cemaatin olmasından dolayıdır. Düşünelim ki çok basit yapılmış bir çadır veya baraka veya efendim çardak bir mescit, öyle düşünelim. Hani köylü çok fakir olduğundan bir çardak yapmış kendisine mescit olarak köy orayı kullanıyor diyelim. Çok basit. Ama içinde cemaati çoksa o zaman orası mamur oluyor. Yani bakımlı, imarlı, süslü, zinetli oluyor. Neden? Cemaat var. Cemaat onu zinetlendiriyor, mamur hale getiriyor, mamure haline getiriyor. Bu çok önemli bir şey. Yani Allah'ın mescitlerine gidilmediği zaman da mescitler harap olmuş oluyor. İsterse betondan yapılmış olsun, isterse duvarları nakışlarla, altın yaldızlarla süslenmiş olsun. İyi güzel ama kapısı efendim gayet güzel bir efendim kıymetli tahtadan oyulmuş ceviz bir çok kıymetli kapı, minberi çok kıymetli ama